Dünya Sağlık Örgütü'nün beş Mayıs'ı El Hijyen Günü ve bu yılı da sepsisi önlemenin en etkin yolu el hijyenine dikkat etmek vurgusuyla e, öne çıktığı için benim de Hacettepe Üniversitesi Rektörü olarak bu konudaki görüşlerim e, istendi. Aslında e, üniversitemizin akreditasyon çalışmaları sırasında çok üzülerek fark ettiğim bir olguyu ifade etmek istiyorum ve ben ve bizler eğer bu fakülteden bilinçli doktorlar yetiştireceksek, öğrencilerimize bir şey öğretmeye çalışacaksak bunu ancak kendimiz uygulayarak onlara anlatabiliriz. Bizim hastalarımızla olan münasebetimizden önceki el yıkama rakamımız maalesef Hacettepe standartlarından çok uzak. Dünya standartlarından hiç bahsetmiyorum. Evet, hastayı muayene ettikten sonraki el hijyenine dikkatimiz biraz daha iyi ama onun da çok geliştirilmesi lazım. Burada beni rahatsız eden şey, biz sanki kendimizi korumak için biraz daha özen gösteriyoruz ama hastalarımızı korumak ve mikrobun yayılmasını engelleme konusunda hassasiyetimiz o düzeyde yok. Onun için gelin bütün tıp fakültesi öğrencilerine rol modeli olalım. Hem hastayla müda-, hastayı muayene öncesi hem de muayeneden sonra ellerimizi pırıl pırıl temizleyelim.
Merhaba, hepimizin bildiği gibi tıbbın en önemli kurallarından birisi önce zarar vermemektir. Hastalarımızın hatta kendi sağlığımızın tehdit altında kalmaması için mikroorganizmaların kişiden kişiye yayılmasında en önemli rol alan ellerimizin her zaman temiz olması gerekmektedir. Bu yıl Dünya Sağlık Örgütü'nün beş Mayıs kavramı sepsisin önlenmesi. Hepimiz biliyoruz ki sepsis oldukça sık karşılaşılan ve ölümcül olan bir sağlık sorunudur. Unutmayın, temiz eller hayat kurtarır.
Hastane enfeksiyonlarının en önemli bulaş yolu sağlık personelinin elleri ve eğer gerekli el hijyeni sağlanmazsa bu sonu ölümle sonuçlanabilen, haftalarca hastaların antibiyotik tedavisi alması gerektiren ciddi hastane enfeksiyonlarıyla sonuçlanabiliyor. Önlemek çok basit. Önlemenin en basit, en ucuz ve en etkin yolu da el hijyenini sağlamak. Sağlık ellerimizde, unutmayın.
Çocuklarımızda enfeksiyonları önlemenin en önemli yolunun el hijyeni olduğunu biliyoruz. Lütfen çocuklarımızı ve kendimizi korumak için ellerimizi yıkayalım. Çocuklarımıza el hijyeni alışkanlığını kazandıralım. Unutmayın, sağlığımız ellerimizde.
Merhaba, ben Hacettepe Üniversitesi Hastaneleri Kalite Koordinatörüyüm. Kalite Koordinatörü olarak en büyük sorumluluğum buradan hizmet almakta olan hastaların güvenli bir sistem içerisinde yer almasını sağlamak. Yani onlara fayda sağlamasını beklediğimiz sağlık hizmetinin onlara zarar vermesini engellemek. Bu amaçla da hastanelerimizde yürütmekte olduğumuz çalışmalarda uluslararası hasta güvenliği hedeflerine bağlı kalmaya çalışıyoruz. Uluslararası hasta güvenliği hedeflerinin en önemlilerinden bir tanesi de sağlık bakımı ile ilişkili enfeksiyonların azaltılmasını sağlamak. Bu anlamda aslında günlük hayatımızda alacağımız çok küçük önlemlerle çok büyük değişiklikler yaratabiliriz. Biliyoruz ki el hijyeni uygulamalarına sadık kaldığımız zaman hastanede kazanılmış enfeksiyonlarda belirgin bir azalma sağlıyoruz. İşte bunun için alacağımız çok küçük önlemlerle hastalarımızın klinik seyrini değiştirebiliriz, onların daha sağlıklı olmasını sağlayabiliriz ve temiz ellerimizle hayat kurtarabiliriz. Teşekkür ederim.